Hazırsanız başlayalım mı törene?
Tabii.
Hadi biz de oturalım komiser bey.
Yıldırım nikahı talebiyle nikah dairemize başvurmuşsunuz. Aceleyi ispat eden doktor raporunuz da mevcut. Bu güzel bahar gününde sevenleri kavuşturmak bizim boynumuzun borcu. Şimdi şahitlerimizin huzurunda sözlü olarak evlenme isteğinizi beyan ederseniz nikah akdinizi gerçekleştireceğim. <clears throat> Siz Mehmet Saim'den olma, Kerime'den doğma, Feride Şadoğlu hanımefendi. Kendi isteğiniz ve arzunuzla hiçbir baskı altında kalmadan hür iradenizle Mahir Kara Beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet. Bütün kalbimle evet.
Şimdi değil Suna Hanım. Daha var ona.
Siz Nazif'ten olma, kaderden doğma Mahir Kara Beyefendi. Kendi isteğiniz ve arzunuzla hiçbir baskı altında kalmadan hür iradenizle Feride Şadoğlu hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet ediyorum.
Sizler de Feride Hanım ve Mahir Bey'in birbirlerini eş olarak kabul ettiklerine şahitlik ediyor musunuz?
Ediyorum tabii, etmez olur muyum hiç?
Evet ediyorum.
Akitlerinizin geçerliliği için imzalarınızı alalım. Ben de Medeni Kanun'un ve belediye başkanımızın bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
Bas hayatım bas.
Aman abi dikkat.
Ömür boyu mutluluklar diliyorum. Bir yastıkta kocayın.
Teşekkürler.
Karım benim. Kadınım.
Evlendik mi biz şimdi?
Artık karımsın.
Yeter Suna Hanım, ellerinize yazık.
Yepyeni bir başlangıç olsun bu. Sevdamızın yeni miladı.